Kız görecektiniz Sabri Hoca ile karısının hallerini. Biri burada ah ah, öteki orada hık hık. Yani yine de kedi köpek gibi birbirlerine laf yetiştirmeye çalışıyorlar.
Ay hiç güleceğim yoktu.
Gülme kız gülme. Yani birinden biri ölü verecek diye korkudan altıma yapacaktım neredeyse. Ay sus kız sen de got got got. Heyecandan hala elim ayağım titriyor ha. Aa, ne oldu? Tak tak Sedat aradı mı?
Aradı aradı. Yavuz Bey'le öpüşüp barışmışlar.
Mali müşavirin de raporu temiz çıkınca Yavuz amcanın neşesi yerine gelmiş.
Oh çok şükür.
Ay çok şükür şekerim. Neyse güzel günler geri geldi.
Bari bu sefer kafasını kullansa seninki kız. İşin şeyini çıkarmasa yani.
Ay çıkarmaz çıkarmaz. O feci dayaktan sonra melek gibi oldu. Cızı bızı bıraktı artık.
Bunu kutlayalım kız. Katile söyleyelim de bizi bir yerlere götürsün ha.
Ya.
Ay ne güzel olur Şengül abla.
Aa, sen nereye geliyorsun kızım? Sen bir yere gideceksen Bora'yla git.
Ay yazık kız, niye öyle diyorsun? O da gelsin, onun da canı var. Aa, Bora da gelsin hatta. Ay sus kız sen de bir lafa karışma.
Hadi cim bom bom su, su, cim bom bom söyle. Bom bom, ey nasıl devirdik Nant'ı değil mi ha? Ha aslanım biz Avrupalıyız, Avrupalı.
Keşke önceden haber verseydin Şevket. Onca insanı nasıl ağırlayacağım ben?
Nasıl olsa yabancı değiller. Fazla hazırlığa da gerek yok. Ben yakarım mangalı.
Ayşe kadının altını söndürdüm abla. Salatayı da yaptım. Yağınla limonunu koydunuz mu tamam.
Sağ ol Hacer. Yarın erken gelmeye çalış. Şevket şirkettekileri yemeğe davet etmiş. Şükrüler de gelecek tabii.
Oo, onca insan. Nereden çıktı şimdi bu durup dururken?
Durup dururken değil Hacer Hanım. İşlerin iyi gitmesi şerefine veriyoruz bu ziyafeti. Cem nereye kayboldu?
Yukarıda Özge ile konuşuyor.
Annemle anneannem kavga etmiş.
Ne? Kavga mı etmiş? Ne diyor bu Mine?
Şaşacak ne var Şevket? Ben böyle olacağını biliyordum zaten.
Ne yalan söyleyeyim, ben de biliyordum abla. O kadın insana günahını vermez.
Söylediğime söyleyeceğime pişman oldum Cem ama neye uğradığımı şaşırdım.
Raşit Bey de yangın her zaman körükle gidiyor.
Aman sorma. Önce birbirlerine girdiler, sonra ikisi bir olup bana cephe aldılar.
Boş ver, üzülme bu kadar.
Çok ağır laflar ettiler Cem. Artık konuşacak bir şey de kalmadı. Bir avukat tutup babamdan kalan her şeyin yarısını çatır çatır alacağım.
Bence acele etme Özge. Nasıl olsa işler yoluna girdi şirkette biraz. Yani zamana bırak en iyisi. Hem annenin huyunu biliyorsun. Yani şimdi yaptığına pişman olmuştur bile çoktan.
Unutma Hacer, sabah erken geleceksin. Trafik sıkışıktı falan dinlemem bak.
Erkence çıkmaya çalışırım abla. Hoşça kal Su.
Güle güle Hacer teyze.
Aa, Şevket Bey, işlerin düzeldiğine çok sevindim.
Sağ ol Hacer Hanım. Güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle Hacer.
Ay üstüme iyilik sağlık. Ne oluyor ayol?
Çekil çekil. Dolaşma ayak altında. Nerede o, nerede?
Dur Nimet, ne yapıyorsun? Ayıp. Ahıra mı giriyorsun?
Benimle ne biçim konuşuyorsun sen tahta kafa? Ben inek miyim? Vallahi kafamı kızdırma, sokarım seni ahıra. Nerede o, nerede? Ha?
Sen git Hacer.
Aramıza nifak sokup kaçmak nasıl oluyormuş soracağım ona.
Kendine gel Nimet Hanım. Bak çocuğu korkuttun.
Korkmaz korkmaz. Onu da anası gibi cadı yetiştiriyorsunuz zaten.
Aa, laflarına dikkat et Nimet.
Size teessüf ederim şekerim. Kızımı bana karşı kışkırtmaya utanmıyor musunuz?
Allah Allah! Kimse kimseyi kışkırtmıyor. O sadece Özge'nin fikriydi.
Kızın hakkını araması suç mu Nimet?
Hadi hadi. Baksana sen benim gözlerime. Ben inanır mıyım? Hah, yazıklar olsun. Kocamla da aramıza kara kedi soktunuz.
Dur Nimet, özel konuları herkesin içinde konuşmayalım canım.
Ne diyorsun sen o tahta kafa? Neyin nerede konuşulacağını ben senden iyi bilirim.
Anne Allah aşkına yine ne oluyor?
Kız cadı, insan annesiyle öyle mi konuşur? Aramızda paranın, pulun lafı mı olur? Benim her şeyim senin. Her şeyimi sana veriyorum.
Veremezsin Nimet. Delirdin mi sen? Her şeyde benim de hakkım var.
Ha, ne diyorsun sen?
Dur Nimet, ne yapıyorsun? Dur. Nimet.
Çocuklar yatın kalkın. Şevket Bey gibi bir patronunuz olduğuna dua edin. Baba adam baba. Nasıl yemeğe çağırdı bizi işler düzelince moral yemeği.
Ay, hayret bir şey. Bu ne değişiklik böyle? Daha bu sabah hepinizi kapının önüne koyacaklar diyen siz değil miydiniz?
Bakma bacım affedersin. Konuşuyor işte cıvık cıvık.
Dua et Abbas, moralim yerinde. Seninle uğraşamam şimdi. Çocuklar yarın karnınızı fazla doyurmayın. Akşam kim bilir neler yiyeceğiz.
Bütün gün aç mı duracağız Ergun Bey?
Yok daha neler. Bu akşam da yemek yemeyelim isterseniz.
Allah gözünü doyursun müdürüm affedersin.
Senin gözünü doyursun. Size iyilik yaramaz zaten. Nankör.
Giderken bir şeyler alsak mı Demet?
Herhalde Bülent, tatlı falan almak lazım ya da Mine Hanım'a bir çiçek.
Mine Hanım hiç sevmez böyle şeyleri. Şimdi Şevket Bey'in başın etini yiyordur. Bu yemek işini nereden çıkardın diye.
Ayıp müdürüm ayıp affedersin. Dedikodu yapma.
Sus! Ne dedikodusu? Hadi sen şu lambaları söndür.
Tamam tamam söndürürüz.
Dedikoduymuş. Hadi çocuklar hadi.
Aldın mı biletini birader?
Aldım canım abicim. Yarın sabah erkenden uçuyorum.
Uçuyorsun birader. Adana, Mersin, Anamur, Finike.
Bütün güneyi fethedeceğim canım abicim. Ürünü tarlasında kapatacağım.
Helal olsun birader. Çok iyi akıl ettin. Yalnız Amerikan uçakları İncirlik'ten havalanmadan kapat. Hadi sağlığına.
Senin sağlığına canım abicim.
Bak birader, şimdi eğri oturup doğru konuşalım.
Konuşalım canım abicim. Tek emrindeyim.
Şu sırrını açıkla bakayım vatandaşa.
Sırrı mı? Ne sırrı canım abicim?
3 aylık hesapları didik didik inceledim. Bir yamuk bulamadım.
Nasıl götürdün? Nereden götürdün? Bir anlat birader.
Götürmedim canım abicim. Yok bir yamuk. Sen buna inanmıyor musun?
İnanmıyorum birader. Huylu huyundan vazgeçmez. Açık konuş benimle. Harbi, şeffaf. Kızmayacağım. Söz. Nedir bu cız vaziyetleri?
Harbi ve şeffaf. Cızmız yok canım abicim. Bıraktım ben o işleri.
Bırak bu ayakları birader. Sen götürmesine götürüyorsun da biz nasıl çakmıyoruz bu cız vaziyetlerini?
Cız yok canım abicim. Şerefsizim cız yok. Yapma böyle evhamlar. Cız.
Öf be Nazan. Dünya varmış. Haftalardır ilk defa gönül rahatlığıyla uyuyacağım bu gece.
Evet Şükrücüğüm, hepimizi üzdü sizin bu işleriniz.
Unutulur Nazan, hepsi unutulur. Düze çıktık ya, gerisi kolay. Yeter ki şu Üçüncü Dünya Savaşı mıdır nedir o patlamasın tepemizde.
İnşallah patlamaz, çok korkuyorum. Canım, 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 canım. Nasıl da uslu, karnı doyunca melekler gibi.
İstersen yatır içeri, bilgeler gelene kadar uyusun. İşte geldiler. Evet, hoş geldiniz.
Merhaba babacığım.
Kızım.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar damat bey.
Nasılsın anneciğim?
Görüyorsun nasıl olduğumu. Bakıcılık yapıyoruz işte.
Aa, bırak şikayet etmeyi anne, duyduk. Dayanamamışsın, gidip almışsın torununu şirketten. <laughs>
Seni düşündüğümden değil, Barış'a üzüldüğüm için aldım.
Çok tatlısın, çok. Babacığım hayırlı olsun, koymuşsunuz işleri yoluna galiba.
Giriyor galiba yoluna, aman tahtaya vur.
Afiyet olsun efendim. Kutluyor musunuz?
İşte kendi çapımızda. İster misin bir tane sen de?
Vallahi hayır demem. Barış'ın şerefine içelim.
Barış'a içelim, hem de anneannesiyle annesinin arasındaki barış'a.
Aa, aşk olsun baba. Savaş mı var annemle benim aramda?
Hakikaten Şükrücüğüm, biz gayet iyi anlaşıyoruz aramızda.
Önemli olan dünyadaki barış efendim.
Şimdi biz de onu konuşuyorduk.
Buyurun, iyi akşamlar.
Yarın Dilek'i muayeneye getireyim mi Türkan teyzeciğim?
Onun kendi doktoru var Halis'ciğim. Hadi sen artık eve git, merak etmesinler.
Etmezler. Ben artık koskoca adam oldum Türkan teyze.
Maşallah, hakikaten oldu.
Babacığım kızıl gidiyor kızıl. Şişt, doğru konuş, büyükleri de çarparım ha. Sensin kızıl.
Aa, yapma Cafer, kötü bir şey söylemedi ki.
Hayır efendim, bilen bilmeyen de Kızıl Tugaylar geldi falan zanneder de Allah korusun.
Yok canım, daha neler. İyi akşamlar Maşukcuğum.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Güle güle Türkan teyzeciğim, öpüyorum.